Cihat dinin en zirve noktasıdır. En zirve noktası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Muaz İbni Cebel Hazretlerine: Ela uhbiruke bi ra'sil emri ve umu ve amudihi ve zirveti senamihi. Ey Muaz, sana işin başını, işin direğini, din işinin yani başını, işin direğini, dinin direğini ve dinin zirve noktasını haber vereyim mi? Deyince Hazreti Muaz Efendimiz dedi ki bela ya Resulallah. Evet ya Resulallah, bana bu üç şeyi bildir. Deyince Efendimiz buyurdu ki Ra'sul emri el İslam. Evet, işin başı İslam'dır. Müslüman olmadan hiçbir şey olmaz. İslam bu işin başıdır. İman bu işin başıdır. İman, İslam yoksa geri kalan yapılanların hepsi çöp mesabesindedir. Hiçbirinin kabule değer bir tarafı yoktur. Demek ki işin başı İslam ve amuduhu es-salah. İşin direği, yani dinin direği nedir? Namaz. Namaz, namaz, namaz. Namaza dikkat edeceğiz. Namaz olmadan olmaz. Mümkün mertebe camide cemaatle. Camiye gitme imkanı yoksa yine bulunduğu yerde mümkün mertebe cemaatle. Patronsun, karışan yok, eden yok. Git camide kıl beş dakika gel ya, ne olacak? Ha, imkanın yok. Olsun iş yerinde o zaman. Mutlaka namazlı birini bulursun. İki kişi cemaat yap hemen. Namaz ne kadar güzelse iş o kadar, din o kadar sağlam. Çünkü direkleri namaz. Yani bir çadırın direklerini aldığını düşün. Çadır adamın kafasına çöküverir. Ve zirvetu senamihi, ve din işinin zirvesi el cihadu, Allah yolunda savaşmaktır. Allah yolunda savaşan memleket hiçbir zaman geri kalmaz. Hiçbir zaman fakirleşmez de. Savaşan fakirleşmez. Savaşan zenginleşir. Savaşan her zaman ne olur? Zenginleşir.